Tuncay KAPTAN.
Tekila beş yüz seksen diyor ki sınava girecek olan arkadaşlara başarılar, parayı girişteki güvenliğe vermeyi ve şekerleri katır kutur yemeyi unutmayın.
Oğlum sen <laughs> manyak mısın amına koyayım ya? Parayı güvenliğe vermiyorsun lan. Deli misin nesin lan? Kayıt olduğunda vermen lazımdı parayı. Salaksın sen, deli misin sen ya? Allah Allah. Kafayı yemiş amına koyayım. Kafadan kontak olmuş manyak. Oğlum bak sakın <laughs> yarın güvenliğe vermeyin lan paraları. Lan oğlum sakın lan. Kapıdaki güvenliğe vermeyeceksiniz. Öğret hocaya vereceksiniz. Oturduğunuzda hocaya vereceksiniz. Güvenlikler bazen bilmiyor. Haberiniz olsun. Benim var benim buraya çıkıyorum. Ben. En yakın okula gidiyorsun. İlkokulunu okuduğun okula gitmen lazım. Biraz sıkıntı olabilir mesela. Ben e, Erzurum. Benimki Ankara'dan gittim tabii. Oğlum yanlış bilgi veriyorum diye şimdi. Şaka. Bunların hepsi şaka, gerçek değil. Şaka yapıyorum. Vallahi. Vallahi dedim ya. Daha ne diyeyim yani. Vallahi dedik yani. Bunun üstü yok yani bunun daha. Oğlum benim kalplerim nerede ya?